Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü fen bilimleri dersimizde elektrik kaynaklarını çalışacağız. Elektrik kaynaklarını şehir elektriği, pil, batarya, akü başlıkları altında toplayabiliriz. Şehir elektriği. Elektrik enerjisi üreten yerlere santral denir. Santraller doğadaki başka enerji türlerini elektrik enerjisine çevirmektedirler. Elektrikli araçların çalışması için gerekli kaynaklardan biri şehir elektriğidir. Rüzgar, su, kömür, doğalgaz veya güneş enerji kaynaklarımızdandır. Rüzgar, su ve güneş yenilenebilir ve temiz enerji kaynaklarıdır. Oysa kömür çevreyi kirletir. Santrallerde üretilen elektrik iletim kabloları yardımı ile şehirlere gelir. Evlerimizde, okullarda, hastane, cadde ve sokaklarda kullandığımız elektrik şehir elektriğidir. Şehir elektriğini kullanmak için aracın fişini prize takarız. Ayrıca aydınlatmalar için de elektrik düğmelerini kullanırız. Bir barajda üretilen elektriğin evlerimize kadar gelme şemasını görmektesiniz bu resimde. Bulunduğumuz ortamı aydınlatmak için elektrik düğmesine basarız. Elektrik süpürgesi, ütü, buzdolabı, televizyon, çamaşır makinesi gibi elektrikli araçları çalıştırmak için fişi prize takıp çalıştırma düğmesini açmamız yeterlidir. Cadde ve sokaklarda gördüğümüz lambalar, ışıklı tabelalar, trafik lambaları şehir elektriği sayesinde çalışır. Pil. Piller taşınabilen elektrik kaynaklarıdır. İlk pil bin sekiz yüz yılında Alessandro Volta adında bir fizik profesörü tarafından bulunmuştur. Bugün kullanmış olduğumuz modern pillerin öncüsüdür. Düşük elektrik enerjisi ile çalışan araçlarda kullanılan piller farklı büyüklükte ve farklı güçlerde üretilirler. Pillerin belli bir kullanım süresi vardır. Bu süre pilin gücüne ve kullanım sıklığına bağlıdır. Pilin kullanım süresinin bitmesine pilin bitmesi denir. Biten pillere, son kullanma tarihi geçen pillere veya hasar görerek kullanılamayacak durumda olan pillere atık pil denir. Biten piller ve son kullanma tarihi geçmiş pilleri doğaya ve çöpe atmamalı, pillerin içini kesinlikle açmamalıyız. Atık piller çöp değildir. Çöpe ya da doğaya atılmamalıdır. Pil doğaya atıldığında pilin yapısında bulunan zararlı maddeler toprağa ve suya karışır ve toprağı, suyu kirletir, topraktan da çevreye yayılır. Yani çevremizi kirletir.
Pillerin çevreye vereceği zararı engellemek ve geri dönüşümünü sağlayabilmek için atık pilleri atık pil toplama kutularında biriktirmeliyiz. Sonra da bunları ilgili kuruluşlara iletmeliyiz. Batarya. Batarya birden fazla pilin bir araya gelmesiyle oluşturulan elektrik kaynağıdır. Dizüstü bilgisayarlar, cep telefonu, elektrikli otomobiller, ışıldak gibi elektrikli araçların elektrik kaynağı bataryadır. Akü. Aküler pillere göre daha uzun ömürlüdür. Otomobil, otobüs, gemi, uçak gibi araçlarda motorun çalışması için ilk hareketi sağlayan elektrik kaynakları akülerdir. Aracın motoru çalıştıkça aküyü de şarj eder. Şimdi de öğrendiklerimizi birkaç soruyla değerlendirelim. bir. Aşağıdakilerden hangisi elektrik kaynaklarından birisi değildir? A. Batarya, B. Elektrikli süpürge, C. Akü. Daha önceden öğrendiğimiz gibi batarya ve akü elektrik kaynaklarındandı. Oysa elektrikli süpürge evlerimizde elektrikle çalışan bir temizlik aletimizdi. Batarya ve pil karşılaştırıldığında hangi ifadeyi kullanmak doğru olur? A. Piller bataryalardan daha fazla enerjiye sahiptir. B. Bataryalar pillerin aksine daha uzun ömürlüdür. C. Bataryalar televizyon kumandasında, piller ise cep telefonlarında kullanılır. Bunlardan çocuklar, bataryalar pillerin aksine daha uzun ömürlüdür ifadesi doğru cevabımız olacak. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Hastaneler ve okullar şehir elektriğiyle çalışır. Öğrenmiştik. Evet, bu ifade doğru. B. Elektrik enerjisi üreten yerlere santraller denir. Bunun da doğru olduğunu daha önceden öğrenmiştik çocuklar. Şehir C. Şehirler arası otobüsler şehir elektriği ile çalışır. Bu ifade yanlış. Yani bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Son sorumuza geldik çocuklar. Akü hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Traktörlerde akü kullanılır. Evet, çiftçilerimiz traktörlerinde akü kullanır çocuklar. B. Motorlu araçlarda motor ne kadar çok çalışırsa aracın aküsü o kadar çabuk biter. C. Aküler pillerden daha uzun ömürlüdür. Bu sorumuzun cevabı B şıkkı. Bugünkü çalışmamız burada sona eriyor sevgili çocuklar. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.